Yaşadı Fenerbahçe. Ve bugün Mourinho gibi bir ismi gönderdin. Dzeko'yu ve Tadic'i gönderdin. Nasıl gönderdin Dzeko ile Tadic'i? Bir uğurlama bile yapamadın korkundan. Ya Dzeko ile Tadic bugün yine dünyanın önemli ülkelerinde oynuyorlar. Fenerbahçe'nin son 2 yıllık serüvenine bak. En çok Fenerbahçe'ye katkı yapmış isimler. Hiç kimseyle aran iyi değil. Herkes haksız, sen haklısın. Yönetimindeki o yalaka tipler büyük oranda, hepsi değil ama o yalaka tipler sana evet başkan, büyük başkan dediler. Niye? İş adamısın. Niye? Koç Holding'i sahibisin. Sen ne iş yapsınlar diye. Fenerbahçe'yi bu hale getirdin. Yalan mı? Yalan mı? Fenerbahçe'ye sana ihtiyacı yok. Hiçbir para babasına Fenerbahçe'nin ihtiyacı yok. Fenerbahçe taraftarı Galatasaray taraftarı gibi değildir. Fenerbahçe taraftarı milyonlarca doları kendi içinden bulup çıkartır. Oyuncusunu da alır, kulübünde yaptırır. Yaptı geçmişte. Yaptı, yaptı. Yaptı. Bak Benfica'nın hocası Rui Costa ile birbirimizi çok sevdik bilmem ne Benfica'nın başkanı birbirimizi çok sevdik falan diyorsun. Peki o adam kim? Efsane sporcu. Sen kimsin? Hiç. Fenerbahçe'yi sporcularının bile yönetmesine izin verilmeyen bir yapı her yerde olduğu gibi. Sporcuları yönetsin Fenerbahçe'yi. Sporcuları yönetebilir Fenerbahçe'yi. Bu hale gelebilir Fenerbahçe. Dünya markası olan Fenerbahçe'yi Mourinho ile birlikte gömüyorsunuz. Mourinho susmayacak. Asıl şimdi başlıyor şenlik. Şimdi başlıyor şenlik. Gör bakalım her tarafta neler anlatacaklar. Fenerbahçe'den giden sporcular senin döneminde habire Fenerbahçe aleyhine konuşuyor. Neymiş? Yağız Sabuncuoğlu ne? Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu için Benfica'ya bu sabah yeni bir resmi teklif sunmuş. Taraftar yeniden görüşmelere başlamış. Utanmazlar. Yahu işin matrak tarafı, ben Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye gelmesini isteyenlerden de değilim. Ben hiçbir Galatasaraylı'nın Fenerbahçe'ye gelmesini istemem. Galatasaray forması giymiş hiç kimsenin Fenerbahçe'de olmasını istemem. Emre Belözoğlu da dahildir buna. Galatasaraylı olan birisinin Fenerbahçe'ye gelmesinden hoşlanmam. Net söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'yi Lefter'in, Can Bartu'nun Fenerbahçe'si gibi hissetmek isterim. Anlatabiliyor muyum? Geçmişte bir tane özel durum vardır. O da Selçuk Yula'yı o zaman kişisel sebeplerden dolayı Fenerbahçe almamıştır, Galatasaray almıştır ve çok tatsız bitmiştir sonu. Yani büyük oranda %98 diyelim Fenerbahçe'ye Galatasaraylardan hayır gelmez. İstemem.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi gidiyorsun Kerem Aktürkoğlu. Ulan Kerem Aktürkoğlu'nu kim istiyordu? Mourinho istiyordu. Mourinho istiyordu. Alsan ne almasan ne. Akılları sıra Kerem'i getirecekler falan. Safi port bilmem ne, ne safiyse o adam. Fenerbahçe'ye adam getireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Kişisel olarak Fenerbahçe'den nemalanmak istiyor. Fenerbahçe'den kişisel olarak nemalanan kimsenin Fenerbahçe'de işi yoktur. Hamdi Akın, AKP'nin adamı. Fenerbahçe'de olmaması gerekir. Bunların hep altını çiziyorum. Fenerbahçe'de Fenerbahçelilerin olması gerekir. Fenerbahçelilerin de çok net bir şekilde Fenerbahçe ilkelerine bağlı olması gerekir. Fenerbahçe'den bir şey kazanmak için değil, Fenerbahçe'ye vermek için gelmesi gerekir. Alın işte. Chelsea 18 milyon euro, Real Madrid 17 milyon euro, yine Chelsea 12,5 milyon euro, Manchester United 19,6 milyon euro, Tottenham 16 milyon euro. Ötekini göremiyorum Fırat. Benim şeyden dolayı görünmüyor. Hangi takım? Fırat. Fırat. Roma 3 milyon euro. Şimdi de Fenerbahçe 15 milyon euro ödüyor. Bravo Ali Koç. Bravo Ali Koç. Ali Koç. Ayın 12'sine kadar senin Fenerbahçe'ye hoca getirme hakkın yok. Gelecek başkan Fenerbahçe'ye hocayı kendisi getirmeli. Bu ne demek? Önümüzdeki 3 hafta Fenerbahçe hocasız sahaya çıkacak demek. Sen hocalık yap. Sen yap. Zaten bayılıyorsun yapmaya. Çık sen yap. Sakın Fenerbahçe'nin başına Montella gibi bir herifi, sakın Fenerbahçe'nin başına Nuri Şahin'i, sakın Fenerbahçe'nin başına Abdullah Avcı'yı, sakın Fenerbahçe'nin başına Sergen'i falan getirmeye kalkma. Fenerbahçe'nin başına Fenerbahçeli gelmeli. Net. Fenerbahçe'nin başına Fenerbahçeli gelmeli. Benim gönlümde yatan, kızanlar olabilir, Aykut Kocaman'ın gelmesidir. Benim gönlümde yatan Aykut Kocaman'ın gelmesidir. Fenerbahçe'de heykeli dikilmesi gereken adama sen küfür ettirdin. 3 Temmuz'da olanları Fenerbahçe'ye eğer Aykut Kocaman anlatsa herkes Aykut'u sırtında taşır. Ama adam öylesine efendi ki yapmıyor. Rol çalmıyor. Fenerbahçe'nin başına birleştirici güç Aykut Kocaman'ı getir. Aykut'u getir, Aykut'u.
Onu da sen getirme. Aziz Yıldırım geliyor, o getirsin. Senin hiçbir şey yapmaya hakkın yok. Mümkünse Fenerbahçe'den elini çek. Eve git. Koç Holding'e git. Orada profesyoneller var. Kulübü yönetiyorlar. Onlarla bu iş hallolsun. Sen Fenerbahçeli bana göre değilsin bugün yaptığında. Hiç kimse çok büyük başkandı, çok para harcadı bilmem ne demesin. Al yönetimini de defol git Fenerbahçe'den. Defol git. Senin hakkın yok. Şu yaptığınla Fenerbahçe'yi, seçime giden bir Fenerbahçe'yi 2 hafta bekleyemeden 15 milyon zarara soktun. Bir. Mourinho gibi dünyanın en popüler adamlarından birisini, Mourinho gibi dünyanın en popüler adamlarından birisini konuşturur hale geldin. İki. Sezonun başında Fenerbahçe'yi hocasız bıraktın. Avrupa Şampiyonası'na gidip ilk defa Mourinho kendini gösterecekken Mourinho'nun o kendini gösterecek halini ortadan kaldırdın. Adam hırs yapmıştı. Kupayı alırız demişti. Bu da gitti. Şimdi sen artık Fenerbahçe'yi dandik spor yazarlarıyla birlikte yönetirsin. 3 hafta. 3 hafta kaldı Fenerbahçeliler. Sevgili Fenerbahçeliler, Ali Koç'u gönderin. Fenerbahçe'ye bugün adaylar içerisinde ne Saadettin Saran'ın ne de bir başka adayın Fenerbahçe'ye verebileceği hiçbir şey yok. Geçici bir başkan olarak 1,5 yıllığına şimdiden bilerek bence Aziz Yıldırım gelmeli. Aziz Yıldırım Aykut Kocaman'ı getirtmeli. Aziz Yıldırım şu anda alabileceği futbolcu varsa 2 ya da 3 kişi almalı. Aykut Kocaman şimdi hemen Fenerbahçeli oyuncularla temas etmeli. Fenerbahçe bu bataklıktan çıkmalı. Tekrar ediyorum, zor günleri bir herhangi dışarıdan bir isimle aşamazsınız. Hele Montella ile falan hiç aşamazsınız. Fenerbahçe bu zor günleri Aykut Kocaman'la aşar. Ha, başka bir şey söyleyeyim. Keşke Pereira gelse. Herif Fenerbahçeli gibi Fenerbahçeli. O da ayrı mesele. O da gelmez. Bu Ali Koç'un yediği naneleri biliyor. O da gelmez. Net söylüyorum. Fenerbahçe'nin başına bugün Aziz Yıldırım ve Aykut Kocaman gelip bu sıkıntılı dönemden çıkartması gerekir ve başka çözüm de yoktur. İsmail Kartal iki kere gitti, üçüncü defa geliyor. Adamın ayarını bozdunuz. Bir daha gelir mi bilmiyorum. Ama bugün Fenerbahçe başkanının kimseyle sözleşme yapma hakkı yoktur. Fenerbahçe'yi borçlandırma hakkı yoktur. Fenerbahçe'ye hoca getirme hakkı yoktur. 12-13 Eylül'de, Fırat aşağı yaz bunu, millet bilsin niye Enver böyle diyor diye. 12-13 Eylül'de Fenerbahçe'de seçimler var ya. Seçimler var, seçimler. Seçimlerden önce bunu yapma hakkı yok. Yazıklar olsun Ali Koç. Hiç mi sevmedin Fenerbahçe'yi? Yazıklar olsun Ali Koç. Hiç mi Fenerbahçe'yi sevmedin?
Göster bakayım neymiş?
Ne yaptın sen?
Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe'nin kaptanlarından, bir daha göster lütfen. Fenerbahçe'nin kaptanlarından İrfan Can Kahveci'nin eşi bu paylaşımı yapmış.
Ne yaptın sen?
Al işte Ali Koç. Bir kere sporcularınızın eşlerinin bir çocukla ha ha hi hi alay ettirir bir hale gelmesi hoş bir şey değil Fenerbahçe için. İrfan Can Fenerbahçeli, bizim için çok değerli. Bu mudur? Ya bu mudur Fenerbahçe'nin ölçüsü bu mudur ya? Dünya devi dediğimiz Fenerbahçe. Yarın Okan Buruk da yapacak bunu. Galatasaray diyecek ki Okan'ın gönderdiği kaçıncı hoca? Yapacak bunu. Ali Koç hiç mi sevmedin Fenerbahçe'yi? Ya Fırat aşağıya bir şey rica ettim yaz diye. Ayın 12'sinde 12-13 Eylül'de seçimler var. Bu konuşmamın bir sebebi var. Bazıları başka şey söylüyor. Yaz bunu. 12-13 Eylül olması lazım. Neyse işte hafta sonu. Bu Fenerbahçe'nin vebali senin boynunda Ali Koç. Bir Galatasaraylı Fenerbahçe'ye bu zarar veremezdi biliyor musun Ali Koç? Veremezdi. Sen verdin. Hiç sevmemişsin Fenerbahçe'yi. Hiç sevmemişsin. Tası tarağı topla. Bugün istifa et. 15 gün bu takım kendini idare eder. Senin arkandan da birileri Gözde Kahveci'nin olduğu gibi, İrfan Can Kahveci'nin eşinin yaptığı gibi bir paylaşım yapar nasılsa. Fenerbahçe dönemin bitti. Fenerbahçe'ye çok büyük zarar verdin. Fenerbahçe'ye verdiğin zararın parayla karşılanacak bir tarafı da yok. Onu da altını çizeyim. Benden bu kadar. Çok üzgünüm. Fenerbahçe adına çok üzgünüm. Tekrar hatırlatalım. Eylül'ün ikinci haftası Fenerbahçe'de seçimler var. Seçimler olmadan bilerek ve isteyerek kişisel hırsından dolayı gelecek yönetim Mourinho ile konuşacaktı belki. Belki tutacaktı, belki tutmayacaktı. Bütün bunları ortadan kaldırarak Ali Koç, tüm bunları kişisel hırsından dolayı Ali Koç, Türkiye'deki spor medyasına, ben sana söyleyeyim, spor medyasına Fenerbahçe'yi oyuncak ettin. Hadi kendini rezil ettin. Fenerbahçe'den ne istiyorsun Ali Koç? Ne istiyorsun ya?
Ali Koç'un yanında ona eyvallah diyen herkes de suçludur. Bugün bence yönetim kurulu da istifa etmeli. O çocuk Devin Özek, Safi, Mafi, Hakan Safi, onlar kalsınlar Ali Koç'la. Ayrılın. Onurlu Fenerbahçeliler.